Merhaba sevgili Açelyalarım, nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Ben çok iyiyim ve sizleri çok özledim. Bu hafta biz Aziz Sancar'ı tanımaya devam ederken ben de size bugün hikaye olarak Ağaç Doktorları adında bir hikaye okuyacağım. Hikayemizi okuduktan sonra görevimiz için burada buluşalım. Görüşürüz.
Benim ağaç doktoru bir arkadaşım var. Adı Barış. Siz ağaç doktoru kime denir biliyor musunuz? Ağaç doktoru hasta ve yaralı ağaçları tedavi eden kişiye denir. Ağaç doktoru ağaçları iyileştirir. Barış ağaçları iyileştirmeyi annesinden öğrenmiş, bana da öğretti. Barış ile birlikte ağaçların yaralarını sarıyoruz. Ağaçların yaralarının üzerine Barış'ın annesinin hazırladığı macunu sürüyoruz. Sonra da burayı bir bezle sarıyoruz. Böylece ağaçlar yavaş yavaş iyileşiyor. Ağaçların yaralarını sarmak çok keyifli. Ağaçlar da biz insanlar gibi canlı. Öğretmenim tüm canlılar çok değerlidir diyor. Babam da ağaçlar soluduğumuz havayı temizliyor. Bu yüzden onlar dünyanın akciğerleri gibidir diyor. Barış ile birlikte ilk olarak bahçemizdeki yaralı söğüt ağacını iyileştirdik. Sonra parktaki diğer ağaçların yaralarını sardık. İyileşmelerini gözlemledik. Ardından ağaçların resimlerini çizdik. Barış ile birlikte her gün parka gidiyor, hem oyun oynuyor hem de ağaçlara bakıyoruz. Biz ağaç doktoruyuz. Parktaki çiçekleri suluyoruz, büyümelerini izliyoruz. Çiçeklerin nasıl sulandığını da Barış'tan öğrendim. Barış ile birlikte başka neler mi yapıyoruz? Beraber bisiklete biniyoruz. Koşuyoruz, ağaçlardan meyve topluyoruz, saklambaç oynuyoruz. Karınca yuvalarını gözlemliyoruz. Evlerine nasıl yiyecek götürdüklerine bakıyoruz. Çiçeklerin üzerine konan kelebekleri izliyoruz. En güzel kelebek hangisi onu seçiyoruz. Barış toprağa, çiçeklere, ağaçlara, taşlara, yapraklara dokunmayı, her şeyi incelemeyi çok seviyor. En çok da kelebekleri. Barış ile birlikte kum havuzunda oynuyoruz. Kumdan kaleler ve kuleler yapıyoruz. Oyun oynarken bazen biraz da alçak sesle konuşuyorum. Böyle zamanlarda Barış beni yanına çağırıyor. Ben de onun yanına gidip konuşuyorum. Barış sayesinde ağaç doktoru oldum. Barış diğer arkadaşlarımıza da bitkilere ve ağaçlara nasıl bakılacağını gösterdi. Hepimiz birer ağaç doktoruyuz artık. Okulumuzun bahçesindeki bitkilere artık birlikte bakıyoruz. Bahçeye büyüklerimizin yardımıyla her birimiz birer fidan diktik. Arkadaşlarımızla beraber birçok çiçek yetiştiriyoruz.
Barış gibi doğayı seven bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. O da bana, sen de çok hızlı koşabiliyorsun. Bir de çok güzel kumdan kale yapıyorsun. Bunun için ben de şanslıyım diyor. Barış orman mühendisi olmak istiyor. Ben henüz karar veremedim.
Evet, hikayemizi dinlediğimize göre görevimizi söyleyebilirim. Görevimiz için sizlerden bir ağaç doktoru olmanızı istiyorum. Siz de tıpkı hikayedeki gibi camdan dışarıdaki ağaçları inceleyebilirsiniz. Ya da evinizdeki bir bitkiyi inceleyip resmini çizmenizi istiyorum. Sonra da tıpkı bir ağaç doktoru gibi evinizdeki bitki veya herhangi bir çiçeği sulamanızı, onu beslemenizi istiyorum. Sizlerden fotoğraflarınızı merakla bekliyorum. Görüşmek üzere. Çok özledim sizi. Öpüyorum.